Yaklaşık yirmi gün önce bize gelmişti bu araç. Ve camlı bir minibüstü, yaklaşık beş yıl kadar otoparkta yatmış. Bundan dolayı da arkadaşlar pastı, buralar camlıydı. Öncelikle onu belirteyim. Yani bu koltuklu bir minibüstü. Peki biz neler yaptık? Arkadaşlar öncelikle bütün paslar silindi. Bütün çürükler temizlendi. Çok önemli bir işti. Zeminde, çamurluklarda, tavanda, cam çerçevelerinde paslar mevcuttu. Her şeyi temizlettik. Bunların tamamı silindi. Ayarlar yapıldı. Daha sonra buralar alikopanla kaplandı. Bakın görüyorsunuz, buralar alikopan. Zaten şu an aracın eski halini, yani bize gelmeden önceki halini görüyorsunuz. Sahibinin isteği üzerine yeşil bu renge boyandı. Çamurluk içleri, taban, tavan, iç kısımlar, yani boyayı sadece dışına vurup içini beyaz bırakmadık. Bu şekilde kapı içleri görüyorsunuz, iç kısım, yan kısım, çamurluklar, taban. Şimdi burada ayak izleri var, görünmüyorsunuz ama burada pütür boya var. Tavan, hiçbir sıkıntısı, problemi kalmadı. Her şeyini halledip bu şekilde teslim ediyoruz. Tabii şimdi araba yaşlı olduğu için aslında bazı parçaların değişmesi gerekiyordu. Ama biz daha ekonomik olsun diye e, müşterimizin de Gürkan Bey'in de istekleri doğrultusunda değiştirmeyip tamir etmeye çalıştık. Elimizden geldiği kadar halletmeye çalıştık. Arkadaşlar bir de yatan arabalarda fare problemi oluyor. Onu da temizledik, onu da halletmeye çalıştık. Ama çok uzun süre yatırmamaya çalışın araçlarınızı. Görüyorsunuz aracın boyasını. Tamponlar, dodikler boyandı. Jant kapakları siyaha boyandı. Çok şık bir görüntüye kavuştu. Şu sol far takılacak biraz sonra. Bunu takmış ustamız. Bunu da takarsa karavan e, olarak artık ilk etapta düzgün bir minibüse kavuşmuş olacak Gürkan Bey. Bundan sonrası kendi isteğine göre, kendi zevkine göre döşenmesine, ekipman seçilmesine kalıyor. Güle güle günlerde kullansın. Keyifli tatilleri, kampları olsun diyoruz. Hoşça kalın.